Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Garanti Bankası, BİM mağazaları, Aksen, Sasa, Polyester ve Yükselen Çelik hakkında bilgi vereceğim, analizlerini yapacağım. Ee, Garanti hissesi, Bimaş, Aksen ve Sasa ve Yükselen hisseleri. Ee, bugünkü inceleyeceğimiz hisseler. Garanti hissesiyle başlayalım öncelikle. Garanti hissesi yıl, yılı içi en yüksek otuz bir altmış seviyelerini gördü. Kısa ve orta vadede de düşükte on yedi yetmiş sekiz seviyeleri de direncidir. O dirence değdirmişler. Bildiğiniz üzere şuradan bir yükseliş oldu. otuz liralara kadar. on üç on dört liralardan otuz liralara kadar bir yükseliş oldu. Sert bir yükseliş. Sonra malı buradan sattılar şuralara kadar. on yedi yetmiş sekize kadar malı sattılar alttaki direnci. Şu anda hissemiz yirmi bir doksan seviyelerinde. Direnci kırmış. Yukarıda bir direnci vardı. Yukarılara gelebilir büyük ihtimalle. Gelebilecek yerlere bakalım hemen. Şurası var yirmi iki elli sekiz seviyeleri. Endeksi, endekse bağlı olarak. Ondan sonraki direncimiz yirmi yedi altmış altı seviyesi. Ondan sonraki de direncimiz otuz bir altmış seviyelere, e, kısa ve uzun va-, orta vadedeki yerleri. E, bir de F I B'den bakalım. F I B düzenlemesinden bakalım gelebilecek yerlerine. E, yıl içi gördüğü en yüksek seviyeden kısa ve orta vadedeki en alt direncine kadar F I B düzenlemesi attım bir tane. on yedi yetmiş sekiz alttaki direnci buraya deyip geri gidebilir yirmi iki yirmi bir doksanlara. Şu andaki direnci kırmış. Şu anlık hedefi yirmi iki elli sekiz alınabilir. Malı boşalttılar çoğunu. Artık işlem hacmi azalır. Ee, R S I süper trend sat vermiş. Direnci kırmış. Şöyle bir pik atabilir. Ya satılabilir buralardan yirmi iki elli seviyelerinden kısa ya hızlı şey yapmak için, alım satım yapmak için. Ee, yukarıda bir otuz bir altmış seviyesi var. Ee, biraz uzun vadede bakalım. Ee, otuz bir altmış seviyesini kırdığı zaman bir kırk lirası var hissenin. Kırarsa tabii ki de, kırmazsa zigzag yaparak yirmi beş ile otuz arasında gider. Şu anlık yirmi bir doksan. Kısa vadede yirmi iki buçukları gör-, görebileceğini düşünüyorum hissenin. Alt direnci on yedi yetmiş sekiz, yukarıdaki direnci otuz bir altmış uzun vadede, kısa vadedeki alt direnci on yedi yetmiş sekiz, gelebileceği yerler yirmi iki elli sekiz, yirmi elli se-, yirmi iki elli sekize kırdığı zaman yüksele yüksele yirmi yedi altmış altılara kadar gelebilir hissemiz. Garanti hissesi bankacılık, e, bankacılık sektöründeki bir hisse. Bimaş'a geçelim isterseniz. Bimaş hissesinin gördüğü en yüksek seviyeler yıl içerisinde yüz yirmi dokuz lira kırk kuruş. E, kısa ve orta vadede görebildiği, görebildiği en alttaki direnç ise yüz on üç lira seviyeleri. Hisse buraya gelmiş, düşmüş şuralara kadar, yüz on dokuz liralara kadar. Şu anlık, şu andaki hissemiz yüz yirmi yedi lira on kuruş seviyelerinde. Direnci kırarsa yukarıdaki yerlere kadar gider. E, yatayda götürüyorlar şimdi. Şurada bir yükseliş oldu bu hissede de.
İşte şöyle bir yükseliş oldu. Yataya sardılar. Buradan çıkarttılar. Şuraya değer. Tekrar şöyle yapar. Belki gidebilir. Böyle yapıp. Birçok şirket bu tarz hareketleri deniyor. Şuradan bir fib, fib atalım. Ee, yıl içi gördüğü en yüksek seviyeyle kısa ve orta vadedeki en düşük direncine kadar. yüz yirmi dokuz kırk yukarıdaki direnci, yüz yirmi dokuz kırkı kırdığı zaman da yüz otuz dokuz yüz kırk lirası var hissenin çok rahat bir şekilde. Şu hareketi yapabileceğini düşünüyorum önümüzdeki hafta içerisinde. Yani şuraya değer dirence düşer eksi iki civarı. Tabi endeksi olursa düşmez, direkt götürürler. Şuralara kadar gelir çok rahat bir şekilde. Bimaş hissesi kar eden bir hisse. Ee, gelmezse de yüz on üç lira alttaki direnci, e, yukarıdaki direnci de yüz yirmi dokuz lira kırk kuruş. yüz yirmi dokuz lira kırk kuruş da geçtikten sonra yüz kırk liralara kadar gelebilir hissemiz. Aksen hissesine geçelim, enerji hissesi. Aksen bayağı bir yükseldi Aksen hissesi. Şu çizimleri bir kaldıralım şuradan. Evet, Aksen hissesinin fiyatı, e, kırk iki buçuk lira. E, yıl içi en yüksek gördüğü seviye kırk dört on dört seviyeleri. Bu bir önceki videodan çizdiğim çizimler kalmış. Şuraya pik atıp geri gelmiş hisse. E, kırk üç kırk dört seviyelerinde gördüğü en yüksek direnci şu anlık ise kırk iki buçuk seviyelerinde. Gelebileceği bir alt seviye kırk iki otuz seviyeleri, onun da aşağısı otuz yedi yetmiş iki seviyeleri alım yeri aslında. E, kırk dört lira seviyelerini kırdığı zaman yukarılara doğru gidecektir hisse. BIST otuza geçti Aksen. Aksen hissesi. Bir elli dört elli beş lirası var, altmış lirası var hissenin. kırk lira şu anda, kırk iki buçuk lira. E, otuz yedi yetmiş alım yerleri. otuz sekiz otuz yedi yetmiş alım yerlere gidebileceği yerler. elli dört elli beş civarı gözüküyor. Düşerse de, e, kırk iki otuz, ondan aşağı düşerse de otuz yedi buçuk alım, alım yerleri, şuralar alım yerleri. Şu kısım alım yeri. E, gidebilir hisse BIST otuzda sağlam şirketlerden, enerji sektöründe. Sasa'ya geçelim. Sasa bayağı bir yükseliş yaptı. Sasa hissesi. E, elli, elli ve elli beş liralardan çıktı hisse doksan liralara kadar. Artık biraz yatayda dinlendirirler bimaş gibi. Yatay uzunda dinlendirirler hisseyi, bir daha götürürler. Yani şuradan artık gitmez hisse. Şöyle gitmez artık hisse. Şöyle yatayda zigzag yapa yapa gider. Yeni dirençler oluşturur kendisine. Şuralara kadar belki de gider yani hisse. Şuradaki yaptığı hareketlere bakalım. Şu hareketler. Belki şuralara kadar yatayda gider. Belki sonra da çıkabilir. Hisse şu kadar çıkar belki.
Ee, hissenin gördüğü yıllık en yüksek seviye doksan altmış beş seviyesi. Hissemiz şu anda seksen beş yetmiş seviyelerinde. Alttaki direnç de yetmiş iki elli beş kısa ve orta vade için. Sasa hissesi de böyle. Yükselen çeliğe geçelim. Ee, demir çelik videosu atmıştım, ee, dün. E, yükselen çeliğe baktım. Yükselen çelik aralarından en iyisi Ereğli, Yükselen Çelik ve Kardemir'de hisseleri. E, hepsi, e, iyi aslında ama yükselen de şu dikkatimi çekti. Dirence deyip geri gelmiş. Yukarıda bir direnci var. Diren-, şu direnci kırmış öncelikle bir. Şurada bir direnci vardı. on yirmi seviyelerinde bir direnci vardı. Onu kırmış. Onu kırmış. yüzde beş yapmış. E, bir yukarıdaki dirence gitmiş. Oraya deyip geri gelmiş. Şu hareketi yapacağını düşünüyorum bunun da. Şuradaki alttaki direncin değer şuralara kadar gider. Büyük ihtimalle. Bir on bir buçuk on iki lira seviyeleri var. Şuradaki direnciden aşağıdaki direncine kadar bakalım bir. Kısa ve orta vadedeki. Alım yeri sekiz buçuk, gidebileceği yerler on bir buçuk seviyeleri. Yükselen hissesi de böyleydi. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.